Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Tevzi haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Tevzi haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan, evcil haydi sen de alkışla, tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, tırnaklarını fırçaladıysan, alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan, evcil haydi sen de alkışla, kulaklarını temizlediysen alkışla, saçlarını kuruttuysan Saçını kuruttuysan Tevzi haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Tevzi haydi şimdi uykuya